Elimde dünyanın en ekşi maddelerinden biri olan limon tuzu var. Limon tuzunu ağzında 30 saniye boyunca mimik yapmadan tutabilir misin? Şöyle büyüğünden alayım. Oğlum çok kötü lan. Bunu mimik göstermeden bence ağızlarını tutamazlar. Elimde dünyanın en ekşi maddelerinden biri olan limon tuzu var. Avucuna bir avuç dökeceğim. Ağzına atacaksın. 30 saniye boyunca dayanırsan 200 lira. Yapar mısın?
Yaparım.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Başladı. Oğlum <laughs> atar atmaz gitti. Kaybetti. Bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum ya. Katıldığın için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
İyi günler.
Abi bu limon tuzunu ağzına alacaksın. 30 saniye boyunca yüzünü ekşitmezsen 200 lira kazanıyorsun.
Tamam.
Benim döktüğüm kadar alıyorsun.
Tamam.
At abi ağzına. Abi de mimik tepki yok ya. Hiçbir şey yok ya. 29, 30. Abi bravo, tebrik ediyorum. 200 lira kazandın. Tükürecek misin?
Yiyeceğim hepsini.
Yiyor iyi ya. Peki sen 30 saniye boyunca dayanır mısın? Yorumlara yaz.